Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii Galatasaray maçı öncesinde gönül isterdi ki transferlerimiz gelsin. Çok daha güçlü, çok daha derin bir kadro ile birlikte çıkalım ama olmadı. Artık o maçı unutup bir kenara koymamız lazım ve o maçın akabinde problemler, sorunlar daha belirgin bir hale alınca artık arkadaşlar yönetim kurulu da biraz transfere hız verdi ve dün akşam itibariyle bir transfer resmen bitti. O detayı sizlere aktaracağız. İkinci transfer geliyor dedik çünkü çok yoğun bir çalışma var. O transfer nereye gelecek onu sizlere aktaracağız. Yine çok merak ettiğiniz bir konu vardı sizin arkadaşlar. Dün akşam canlı yayınımızı izleyenler bilecekler. Araştırıp teyitli bir bilgiyle karşınıza geleceğimi söylemiştim. O transferden Trabzonspor vazgeçtiğini sizlere söyleyelim. Kimdir o transfer? Yine videomuzun içerisinde sizlere aktaracağız. Arkadaşlar detaylara geçmeden videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'un ilk transferi, ilk diyorum çünkü artık resmi olarak açıklanacak ilk transfer gibi durduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. İlk transferini Trabzonspor dün akşam itibariyle İstanbul'a getirdiğini söyleyelim. Saat 23.45 sularında yeni transferimiz Şubuke İstanbul Havalimanı'na indi. Ardından tabii ki onu Trabzonspor adına karşılayanlar oldu. Dinlenmek üzere otele gitti. Bu sabah sağlık kontrolünden geçecek. Ardından da Trabzonspor kurmaylarıyla masaya oturacak. Aslında konuşulan rakamlar, sözleşme detayları zaten önceden görüşülmüştü ama şimdi bunlar tamamen ıslak imza altına alınacak ve kamuoyuyla paylaşılacak. Yani bir KAP açıklamasının da gelmesini beklediğimizi arkadaşlar sizlere en azından ifade etmiş olalım. Sözleşme 3,5 deniliyordu ama arkadaşlar benim aldığım bilgi 4,5 yıllık bir kontrat yapılacak Şubuke ile. Nijeryalı yeni stoperimizde 4,5 yıllık bir kontrat yapılacak. Oyuncu dediğim gibi bugün sağlık kontrolü Trabzonspor'la masa oturacak. Islak imzayı attıktan sonra da Trabzon'a hareket edecek. Bugün Trabzon'a gelmesi beklendiğini de arkadaşlar en azından sizlere ifade edelim. Tabii uzun zamandır transfer bekliyorduk. Haliyle havalimanına giden taraftar sayısının da oldukça fazla olacağını da arkadaşlar en azından sizlere söyleyelim. Ama önemli olan gerisi. Gerisi gelecek mi? İkinci transfer ne aşamadayız onu da aktaralım. Dün akşam şöyle bir bilgi paylaştım sizlere arkadaşlar. Ayrılık kesinleşti dedik. Şimdi Sikan'da şöyle bir durum var. Trabzonspor oyuncunun Kasımpaşa'ya gitmesini istiyor. Ya belki önümüzde dursun, görelim, daha yakından takip ederiz diye mi onu bilmiyorum ama bakın Kasımpaşa iyi transferler yapmaya başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz TMSF atanmıştı. Muhtemelen birine satılacak gibi bir görüntü var. Mesela İrfan Can Kahveci Kasımpaşa'ya gider mi? Arkadaşlar konuşuluyor. Adam gitti.
Yani gitti. Şöyle bir durum var. Aslında Hull City istiyordu. Beklenti, bonservis beklentisi çok yüksekti. Bizimle ismi anıldı ama arkadaşlar şu son dönemde İrfan Can Kahveci ile ilgili Trabzonspor'un bir girişiminin olmadığının altını çizelim. Belki daha önce olur mu diye düşünüldü ama yani biz oradan Oğuz Aydın'ı alamadıktan sonra arkadaşlar biz oradan İrfan Can'ı almak da çok zor. Hani adam gözden çıkardı, al git diyor ama Trabzonspor teklif götürsün, aynı taraftarlar, aynı köşe yazarları yine ayağa kalkardı. Bizde yararlı olur muydu arkadaşlar? Bizim öyle bir oyuncu ihtiyacımız var. Oynat 8'de, oynat 10'da, oynat kenarda. Hani performans arttırabilirsiniz. Başkanımız zaten yok dedi gündemde, almayacağız dedi. Haliyle de ondan sonra da bir girişim İrfan Can'la ilgili olmadığını altını çizelim. Zaten Kasımpaşa oyuncunun anlaştığını da burada ifade etmiş olalım. Sikan'la ilgili arkadaşlar Kasımpaşa tarafı çok zorluyor. Trabzonspor Kasımpaşa ile anlaştı. Oraya gitmesini bekliyor. Hatta kısa süre içerisinde imza atılabilir deniliyor ama henüz yurt dışı menajeri Trabzon'a gelmiş değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın daha önce de söyledim. Aslında Sikan'ın ve menajerinin görüşü arkadaşlar Avrupa'da bir takımda devam etmek. Hani şöyle biraz daha net konuşalım. Bazen arkadaşlar yönlendirmeler yanlış anlaşmalara sebep olabiliyor. Neden? Şimdi bir oyuncuyla yolları ayıracaksanız bunun bir usulü vardır. Çağırırsınız oyuncuyu, dersiniz ki arkadaşlar bizim yabancı kontenjanımız tıkalı. Hocamızın bize vermiş olduğu rapor doğrultusunda seninle yolları ayıracağız. Gelen teklifler bunlar. Kiralık mı gitmek istersin? Bonservisiyle mi gitmek istersin? Bizim bonservise gitmek istersen beklentimiz budur deyip oturup bir uzlaşma yoluyla başlamak lazım. Ama bizde durum çok farklı gelişti. Biz Kasımpaşa ile anlaştık. Oyuncunun fikri dahi sorulmadı. Menajeriyle dahi görüşülmedi. Biz anlaştık, gidin anlaşın gibi bir durum ortaya çıktı arkadaşlar. Yani bir anlamda biraz böyle zorlama gibi görünüyor. Kasımpaşa tarafı çok bastırıyor. Bak bir kez daha söylüyorum. Benim dün akşam aldığım bilgi Kasımpaşa'ya gitme ihtimali çok yüksek. Ama menajeri Avrupa bekliyordu. Şu son kısa dönem içerisinde Avrupa'dan bir teklif gelirse Kasımpaşa ibresi birden Sikan'da yurt dışına dönebilir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Kısa süre içerisinde açıklanır diye tahmin ediyorum. Ama şöyle de bir durum var. Biz arkadaşlar Şubuke'yi getirdik. Peki bu oyuncunun kamuoyuyla açıklanması için, kap açıklamasının gelmesi için bir tane ayrılık yapmamız lazım. Bir ayrılık göstermemiz lazım. Birinden çıkış yapmamız lazım. Bu en güçlü aday olarak Sikan duruyor. Oleg Bey ile ilgili dediğim gibi arkadaşlar isteyenler var. Ama henüz böyle aman aman pazarlık kıvamına gelmiş bir durum yok. Fatih Tekke Oleg Bey konusunda çok böyle net değil. Onu biliyorum. Hani gönderebiliyorsak, istiyorsa gitsin ama istemiyorsa da aman aman Sikan'daki kadar şey değil arkadaşlar. Gitsin mantığı yok Fatih Hoca'da Oleg Bey'de Oleg Bey ile ilgili ama Kontenjan boşaltmak için mutlaka, mutlaka bir ayrılık da oradan bekleniyor. Savic durumu var. Önümüzdeki günlerde menajeriyle pazarlık masasına oturup Savic'le ilgili bir çözüm yolu ki en mantıklısı dondurma. Eğer ikna edilirse oyuncu sözleşmesini dondurup oradan da bir kontenjan açma planının olduğunu söyleyelim. Oğuz Aydın'da bir kıpırdanma yok. Oyuncu tarafı bizi istiyor. Dün bilmiyorum arkadaşlar yayında Trabzonspor'u reddetti diyorsunuz ama orada bence bir yanlışlık var. CSKA Moskova'ya oyuncu gitmek istemiyor. Yani 20 gündür konuşulan bir transferde oyuncu niye bizi reddesin ki? Fatih Hoca ile parladı, belli bir noktaya geldi, görüşmeler yapıldı, gelmeye hazırım, siz kulübü halledin dedi. Orada ben bir bilmiyorum sosyal medyada mı çıktı ama Oğuz Aydın konusunda da arkadaşlar Fenerbahçe yönetiminin geri adım atmasını bekliyoruz ki bu da biraz zor gibi görünüyor. Yani Fenerbahçe yönetiminin iki dudağının ağzında. Tamam dediği anda bu transfer arkadaşlar gerçekleşir. Oyuncu milli takıma oynamak için, Dünya Kupası'na gitmek için oynayacağı bir kulüpte forma giymek istiyor ki bunun liste başı Trabzonspor. Bakalım bir esneme orada olur mu göreceğiz. Gelelim arkadaşlar ikinci transfere. İkinci transferle ilgili bakın dün bir transfer bitti ama ikinci transferi bitirmek adına da çok yoğun bir çalışma var. Görüntü itibariyle bir stoper, bir sol bek bitirme adına yoğun bir çaba var. Bu sol bek arkadaşlar 3 tane aday var. Bakın bunu bir haftadır konuşuyoruz. Adaylar aynı. Artık bir karar anı. Hangisi bizim kesemize uygun, hangisi bize evet derse, hangimiz daha Fatih Tekke tarafından alınsın birinci sıraya yazılırsa o transfer bitirilmeye çalışılacak. Yani yoldaki transfer sol bek de olabilir. Bakın onu söylüyorum. Yerli bir stoper de olabilir. Ümit Akdağ konusunda pazarlıklarımız devam ediyor. Samet Akaydın konusu hala masada sıcak bir şekilde bekliyor. Buradan bir yerli stoperle bir sol bek oyuncusu kısa süre içerisinde Trabzonspor getirmeyi planladığının altını bir kez daha çizelim. Sol bekte Nazinho var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dün sizlere ilk defa söyledik. Aris takımı devreye girdi. Dün öğle saatlerinde çektiğimiz videoda sağ olsun Kerim'in bize attığı haberde Aris takımı devreye girdi ve Yunan medyasına göre bu transferi bitirmek için çaba sarf ediyor gibi ifadeler vardı. Biz Onyemachu, o da listede, hatta bir hafta oldu arkadaşlar bunu konuşalı. Onuachu da devrede. Trabzonspor Kulübü bu transfer için Onuachu'dan da yardım istedi. Milli takım kampında görüşüyorlar. Bakalım neler olacak bu konuyla alakalı da arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Gelelim arkadaşlar dediğim gibi Onyemachu, Konan ve Nazinho var. Bu üçlüden biri gelecek gibi bir durum var arkadaşlar. Ama hangisi biter derseniz ya üçüyle de görüşüldü. Üçü de masada. Fatih Tekke'nin kararı çok önemli ama çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Acil bir sol bek arkadaşlar gelir. Bir tane stoper yabancı da olabilir. Bakın Savic'ten çıktık. Fatih Hoca Aral'ı getirebilirse istiyor. Aral gelirse ya da işte Ahmet Kutucu olur, Oğuz Aydın olur. Öne bir biz yerli oyuncu alırsak Yabancı kontenjanı, yani Savic'ten çıktığımız andaki bir kontenjanda açıldığında onu stopere kullanabiliriz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın Fatih Tekke'nin Galatasaray maçı sonrası açıklaması en az 2 stoper. Bu şu anlama geliyor. 3 de olur. 2 stoper lazım demiyor. Bakın en az 2 stoper lazım diyor. Dediğim gibi Savic'e göre bir yabancı stoper daha gündeme gelebilir. Zaten konuşulan, gündemde olan isimleri tekrar size söylemeyelim. Hele bir pişme noktasına gelsin. Onu da sizlere aktarırız diyelim arkadaşlar. İkinci transfer yolda geliyor dedik. Şimdi arkadaşlar olayı biraz bir sayfa açmamız gerekiyor. Dün akşam arkadaşlar yine mükemmel bir oyun oynadı. 80. dakikaya kadar sahadaydı. Oyundan çıkarken herkes ayağa kalkıp alkışladı. Oyuncu değerine değer katıyor. Yarın yine 50, 70, 80'ler konuşulacak ama bu konuşulanların birçoğu afaki arkadaşlar. Bakın birçok kulüp takip ediyor. Birçok kulüp bu oyuncuyu alabiliriz, nasıl alalım diye kafalarında plan yapıyorlar. Ama işin resmiyeti önemli. Kulübe gelen teklifimiz ne? Söyledim. 12 milyon euroluk 3 kulüp teklif gönderdi. Bunlardan en yüksek 12 milyon euro. Ama bu Afrika Kupası'nda bakın Afrika Kupası bitene kadar arkadaşlar orada oyuncu yakından takip edilecek. Başka takımlar devreye gelebilir, başka scoutlar izleyebilir. Yani maşallah var, inşallah bu şekilde bozmadan devam eder. 19 yaşındaki bir oyuncu değil de, ben maçın özetini izledim. 19 yaşında bir oyuncu değil de arkadaşlar sanki yıllardır tecrübeli. O bir tane bir pozisyon vardı 2-0 iken sağ tarafa bir top açtı arkadaşlar. Mükemmel gördü. Boşta bindirdi. Kalecinin üzerinden aşırtmak isterken vurdu. Kaleci çarpan top out'a çıktı. Çok mükemmel, akıl dolu bir pastı. Yani 19 yaşındaki bir oyuncu milli takıma gittiği zaman ki ilk kez bakın arkadaşlar U15, 16, 17'si yok. Direkt A milli takımdan başlıyor ve ben kendimi koyuyorum. Onun yerine biraz bocalarım arkadaşlar. Biraz bocalarım. Yani ilk defa milli takıma çıkmışım, büyük beklentiler var ama maşallah var. Yani karakter olarak da inşallah bozulmaz. Çok iyi de bir karakteri var. Çok da iyi bir oyun görüşü var. İnşallah bu şekilde olay devam eder. Maşallah diyelim. Tebrik edelim kendisini bir kez daha. Gerçekten gurur duyuyoruz. İnşallah böyle olmaya da devam edecek. Bu arada Belçika'dan bir haber daha geldi ama şu an videoyu kesip habere bakmayalım. Çünkü haberimiz dolu. Bakalım bir sonraki videoda önemli bir detaysa arkadaşlar onu da sizlere aktarırız diyelim. Şimdi gelelim arkadaşlar Trabzonspor o transferden vazgeçti dedik. Şunu söyleyeyim önce, Aral konusunda ikinci teklifi yaptık. Sonuç bekliyoruz. Biraz yaz dönemine bırakmak gibi bir düşünce var. Hem kulübün hem oyuncunun, ama biz yine şartları zorluyoruz arkadaşlar. 8,5 milyon euroluk ikinci teklif yapıldı. Henüz olumlu bir ya da olumsuz bir yanıt almış değiliz. Orayı zorlayacağız. Belli ki yabancı kontenjanı bizi Aral Şimşir'e gidebildiğimiz noktaya kadar, gerekirse bir rekor teklife kadar götürme anlamında bizi oraya doğru götürecek gibi bir görüntü var arkadaşlar. Dün akşam canlı yayınımızı izleyenler bana şunu sordular. Abi bu Adem Yeşilyurt konusu ne oldu? Araştırmışsın. Dün akşam program biter bitmez arkadaşlar benim içeriden aldığım bilgiyi sizlere aktarayım. Adem Yeşilyurt transferinden vazgeçildi.
Bakın aynen söylüyorum, vazgeçildi. Benim aldığım bilgi bu. İçeride muhtemelen oyuncu takasları noktasında problem yaşandı. Ya da ya biz 500 bin euro artı 2 tane oyuncu istedik ama sonra Fenerbahçe devreye girince Karşıyaka'nın biraz gözü açılmıştır diye tahmin ediyorum. Belki bu rakamı yükseltmek istediler. İstedikleri oyuncuları biz onlara vermek istemedik. Başka oyuncu önerdik. Arada ne olduysa oldu, bir problem çıktı. Çünkü Yağız şöyle bir ifade kullanmıştı. Fenerbahçe Karşıyaka'ya gidiyor bu transferi bitirmek için. Biz de ne dedik? Arkadaşlar bitmiş bir transferi Fenerbahçe nasıl gidecek? Nasıl bitirecek demiştik sizlere. Dün benim aldığım arkadaşlar, içeriden aldığım bilgi, biz bu transferi şu an askıya aldık. Ha, Fenerbahçe ile görüşür, anlaşamaz, bizim istediğimiz tekliflere geri döner Adem Yeşilyurt ve Karşıyaka. O zaman tekrar bu sayfa açılır ama şu an biz o transferden vazgeçtik ifadesini aldım. Bu ifadeyi de arkadaşlar sizlere aktarıyorum. Adem Yeşilyurt transferi şu anda askıda. Biz o transferden şu an itibariyle vazgeçmiş gibi görünüyoruz ama şartlar gelişir, bir şekilde oyuncu tekrar bizim istediğimiz noktalara kulübü tarafından getirilirse Adem Yeşilyurt'la tekrar oturulup bu transfer bitirilebilir. Aslında kamuoyuna bitmiş gibi ifadeler kullanıldı. Doğrudur. Çünkü demek ki bir söz alındı ama ardından gelen Fenerbahçe cephesindeki hareketlilik ve teklif gözlerini açtı. Yan çizmeye başladı demek Karşıyaka. Bizimkiler de arkadaşlar Trabzonspor'da bu kadar nas çekecek bir şey değil. Sonuçta alacaksın, bu yıl oynatamayacaksın, seneye oynatacaksın. Bir sürü handikapı barındıran ama yetenekli bir oyuncu mu? Evet, yetenekli bir oyuncu ama şartları da çok böyle aman aman arkadaşlar anlaşmışken işi yokuşa süren, tamam der bu sefer anlaşırsın, bir başka takım devreye girer. Hatırlayın arkadaşlar, başkanın açıklamasını hatırlayın. İngiltere'den, Fransa'dan kulüpler var ya, sanki Messi'yi satıyorlar. Önemli de değil. Biz yeni Adem Yeşilyurt'ları da buluruz arkadaşlar. Bu transferinde ilk defa benden duyuyorsunuz. Çünkü dün söz verdim, araştırdım, karşınıza da getirdim. Bu transfer için arkadaşlar biz askıya aldık. Transferden şu an vazgeçtik. Onu da söyleyelim. Aral Şimşir'i tekrar zorluyoruz. Sol bek transferinde yoğun bir şeyle temasla masadayız. Yerli stoperlerle son rütüşler yapılıyor. Onlardan bir haber bekleniyor. Artı bir tane yabancı stoper daha gelebilir Savic'in durumuna göre. Ama biz ön tarafa mutlaka yerli bir oyuncu almamız gerekiyor. Sol kanada bunu alabilsek stopere bir yabancı daha gelir. Yoksa sol kanada bu isim kullanılabilir diyelim. Bakıyorum başka notlarımda şöyle kafamda bir aktarmadığım bir bilgi var mı? Yok diyoruz. Burada videoyu tamamlayalım. İkinci video için çalışmalara başlayacağız. Ben de merak ettim. Kerim hangi haber atmış bana sabah? Dediğim gibi videoyu bölmemek adına bakmadık ama ikinci videoda zaten aktarırız o detayları sizlere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.